Müthiş uyarıcılık görevini yaparak ölümü hatırlatan o üslubuyla gitti.
Şimdi bakın yoldan geliyoruz. Şimdi yine yola gideceğiz. Hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranın da oturanın da garantisi yok. Ruh bir saniyeliktir. Küf dedi miydi bir solukluktur. Gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil. Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yok. Allah'ın izniyle hayatım boyunca böyle gittim. Bundan sonra da böyle gideceğiz.
Aşkına, din ve devlet aşkına, yolbaşımız öncümüz. Şehit oldu bozkurdum, var olsun diye yurdum, dinmez yürek sancımız. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, Muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, Muhsinler ölmez ölmez. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, Muhsinler ölmez ölmez.